Biz Türklerin büyük büyük dedeleri Türkiye topraklarını hiç mi hiç bilmez. Çünkü ilk dedelerimiz aslında Asyalı. Hadi hep beraber Orta Asya'daki o yıllara gidelim. İlk Türk toplulukları günümüzden en az yedi bin yıl öncesinde Asya topraklarında ortaya çıktıkları bilinmektedir. Bu toplumlar Orta Asya'da yerleşik hayata geçmişler, milattan önce üçüncü yüzyılda Büyük Hun Devleti'ni kurmuşlardır. En önemli komutanları Teoman, Metehan gibi isimlerdir. Çok sonraki dönemlerde Atilla gibi isimler büyük komutanlar olarak karşımıza çıkar. Bu isimler halen daha Türk isimleri olarak kullanılır. altıncı yüzyılda ilk Türk ismini alan devlet Göktürk Devleti kurulur. Devamında birçok Türk devleti kurulur. Bunlardan biri de Uygurlardır. Bu tarihlere kadar Türklerin Allah inancı yoktur. Genelde gök tanrıya inanmışlardır. Diğer bir Türk devleti ise Müslümanlığı ilk kabul eden Karahanlılardır. Karahanlılar sekiz yüz kırklarda kurulmuş olup bu dönemden sonra Türkler Müslümanlıkla tanışmaya başlamışlardır. Ve bu tarihlere kadar Türklerin soyu halen de Asya'dadır. Türkler bu tarihlerde de Asya'da birçok Türk devleti oluşturmuşlardır. Bunlardan biri de Büyük Selçuklu Devleti'dir. Şu anki yaşadığımız Türk topraklarına bin kırk yılında Dandanakan Savaşı ile resmi olarak Büyük Selçuklular girerler. Yani biz Türkler yaklaşık olarak bin yıldır şu anki günümüz Türkiye topraklarında yaşamaktayız. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı forsunda bile on altı yıldızla tarihteki on altı Türk Büyük Devleti simgelenmiştir. Cumhurbaşkanlığı forsumuzda yer alan on altı Türk Büyük Devleti şöyledir. Büyük Hun İmparatorluğu, Batı Hun İmparatorluğu, Avrupa Hun İmparatorluğu, Ak Hun İmparatorluğu, Göktürk Kağanlığı, Avar Kağanlığı, Hazar Kağanlığı, Uygur Kağanlığı, Karahanlı Devleti, Gazne Devleti, Büyük Selçuklu Devleti, Harzemşahlar, Altın Orda Devleti, Timur İmparatorluğu, Babür İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu'dur. Biz Türkler olarak bin senedir bu topraklarda yaşıyoruz. Ama Asya'da binlerce yıl yaşadık. Öyle ki yüz hatlarımız bile halen daha Asya insanlarıyla benzerlik göstermektedir. Biz Türkiye topraklarında yaklaşık bin yıldır varız. Peki bu videoyu izledikten sonra dedelerimizin en az beş bin yıl yaşadığı Orta Asya topraklarını ziyaret etmek ister miydin?